Bugün çok ilginç iddialarla karşınızdayım. İddia değil aslında, bunlar birer tespit arkadaşlar. Çok ilginç tevafuklar var. Arkadaşlar 5 Şubat Dolunay'ının bazı karmik ve kadersel düğümleriyle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu, benim ona dair çıkarttığım doğum haritası ile ilgili çok önemli kadersel düğümlerle ilgili tevafuklar var. Çok büyük yıkımlar, çok büyük sıkıntılar yaşandı. Yaşanmaya devam ediyor. Ancak acaba bu çok büyük bir nurun açığa çıkmasının göstergesi miydi? Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok ilginç iddialarla karşınızdayım. İddia değil aslında, bunlar birer tespit arkadaşlar. Çok ilginç tevafuklar var. Ve ben bu tevafukları gördüğümden beri nasıl bunları paylaşabilirim, nasıl usturuplu konuşabilirim diye düşünüyorum. Çünkü kimseyi incitmek istemem, kırmak istemem ama bunları da paylaşmak isterim. Çünkü bunlar çok sağlam arkadaşlar veriler. Verilerle hareket ediyorum. Direkt spiritüel öngörüler değil bunlar. Benim bu özellikle astrolojik açıdan zodyaktaki gezegen geçişleriyle birlikte fark ettiğim şeyler. Şimdi nedir bu diyeceksiniz. Evet arkadaşlar 5 Şubat dolunayı bilmiyorum Türkiye için, bence dünya için çok büyük bir milattı. Biz o miladı çok büyük bir felaketle yaşadık. Biz belki de şimdiye kadar uyanmadık. İşte dürtüldük, aldırış etmedik. Ancak böyle hani sabah sizi anneniz uyandırır da uyanmazsınız, ayağınızdan çekip sizi yatağın dışına atar ya. Biz öyle bir şekilde. Demek ki biz anlamakta zorlanırsak sistem arkadaşlar önce müsaade ediyor. İyiliklerle, şefkatle yaklaşıyor. Ancak ilahi sistemin hem bir şefkat tokatları hem de gazap tokatı vardır. Anlamayana artık aklı bu kadar göz ardı de bunu yapar. Şimdi konuma dönecek olursam arkadaşlar 5 Şubat Dolunay'ının bazı karmik ve kadersel düğümleriyle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu, Benim ona dair çıkarttığım doğum haritasıyla ilgili çok önemli kadersel düğümlerle ilgili tevafuklar var. Ben bu 3 tane tevafuğu görünce dedim ki evet, bunun konuşulması lazım. Çünkü astrolojideki hani bir iki böyle küçük benzeşmeleri değil, ay menzili aynı menzilde. Güney ay düğümü, kuzey ay düğümü aynı döngüde ve aynı derecede. Plüto aynı derecede. Bunlar bir haritada gördüğünüzde kadersel planda bir değişim var, kadersel planda bir hüküm var dediğiniz alanlardır arkadaşlar. Ve onu kısaca özetleyeceğim şimdi sizlere. Bu arada Hazreti Peygamber'in doğum haritası neye göre çıkarttın derseniz, Hazreti Peygamber'in İslami kaynaklarda geçen doğum günü arkadaşlar Rebiülevvel'in 12. günüdür. Pazartesi gecesidir. O gün itibariyle 20 Nisan'a denk geldiği söylenir. Şimdi o gün itibariyle 20 Nisan'a hicri takvimler kayar çünkü. Bugünkü 12 Rebiülevvel'e bakmazsınız çünkü Rebiülevvel hicri bir aydır. Ancak 571'de 12 Rebiülevvel 20 Nisan'a denk geldiği için onu dikkate alırsınız. Ben böyle bir dedim ki hani saati tam bilmiyoruz tabii ki. Ancak gece olduğunu, hani pazartesi gecesi olduğu için oradaki gece kavramımız bizim akşam ezanından sabah namazı ezanı okunana kadarki devre ya, saati o aralıktaki bir ortalama saat olarak aldım. Ancak arkadaşlar tam olarak saat kaçta olduğunu bilmeseniz de o zamanda var olan gezegen geçişleri, özellikle Plüto ya da Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü öyle bir günlük saat değişimleriyle değişmez arkadaşlar dereceleri. Nitekim öne çıkarttım, arkaya çıkarttım. Derecelerde bir değişiklik yok. Buna göre çıkarttığım bir haritadır. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani 20 Nisan 571 tarihine göre aldığım bir harita. Evet arkadaşlar, şimdi orada gördüğüm hem Hazreti Peygamber'in doğduğu zamanda Güney Ay düğümü Akrep, Kuzey Ay düğümü Boğa 7 derece ve 5 Şubat Dolunay'ında da Güney Ay düğümü Akrep, Kuzey Ay düğümü Boğa 7 derecede. İkisinde de Ay 11. menzilde, ikisinde de Plüto 28 derecede. Yani bizim böyle artık bir şeylerin tamamlanması, bitmesi noktasında zorlayıcı etkilerin olduğu alanda. Şimdi tevafuk budur. Şimdi Hazreti Peygamber doğduğunda neler olmuştu arkadaşlar? Mekke'de bir yıldızın doğması ve yıldızların sarkması, Busra'yı aydınlatan bir nurun çıkması gökyüzünde, Kisra Sarayı'nın 14 burcunun yıkılması, Mecusilerin hiç sönmeyen ateşlerinin, yanan ateşlerinin sönmesi ve Sava Gölü'nün kuruması. Bunlar Hazreti Peygamber dünyaya geldiğinde yeryüzünde gerçekleşen, aslında Hazreti Peygamber doğuyor. Evet, orada çok büyük bir hakikat açığa çıkıyor. Hakikat maddi planda açığa çıkıyor. Muhammedi Nur açığa çıkıyor. Ama bir yandan da başkaları için bir felaket yaşanıyor arkadaşlar. Sava Çölü'nün, Sava Gölü'nün kuruması, işte o ateşe tapanların o ateşinin sönmesi ya da işte bir Kisra Sarayı'nın yıkılması, burçlarının yıkılması ve bir nurun gökyüzünde parıldaması. Belki size ütopik gelecek ancak bu benim acaba diyeceğim bir durum. Acaba evet çok büyük yıkımlar, çok büyük sıkıntılar yaşandı, yaşanmaya devam ediyor. Ancak acaba bu çok büyük bir nurun açığa çıkmasının göstergesi miydi? Çünkü arkadaşlar deriz ya, dünyada bir ruh ve bir varlıksa o da nasıl biz bir şeylerden etkileniyorsak, işte küçük şeylerden etkilenip, üzülüp, ağlayıp ya da işte hasta oluyorsak, dünyada bu tarz büyük mucizevi, iyi ya da kötü şeylerde bu tarz sarsılmalar yaşayabiliyor. O sarsılmalardan etkilenen insanlar tabii ki kesinlikle onların dışında konuşuyorum ben şu anda. Ancak görünenin ötesinde büyük bir hakikatin açığa çıkması için dünyanın yaşadığı bir acaba kırılma mıydı o, dökülme miydi o? Ve sürekli devam eden bir süreç. Ben çok üzüldük. Hani çok evet yıpratıcı bir süreç hala yaşıyoruz. Süreç bazı açılardan, farklı yönlerden devam ediyor. Ancak aynen bir doğum gibi bir hakikatin açığa çıkmasında da belki bir gösterge olabilir. En azından ben bu kadar sağlam astrolojik verilerin birbirine tevafuk etmesi noktasında böyle bir çıkarım yapabilirim. Yaptığım bu çıkarımı da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Tabii ki fikir size kalmış. Bu benim ortaya attığım, gördüklerimden kaynaklı bir bakış açısı. İsteyen istediği surette bunu görüp alabilir. Ancak hasılı böyle. Bu fikri uzun zamandır paylaşmak istiyordum. Bu düşünceyi, bu gördüklerimi uzun süredir paylaşmak istiyordum. Ve paylaşmış oldum sizlerle. Bilmiyorum neler diyeceksiniz, neler yazacaksınız bunun altına. Burada birazcık 11. menzilden de bahsetmek isterim. 11. menzil aslında ilginç bir tevafuk. Hazreti İbrahim'in makamının olduğu menzildir ve Satürn feleğinin menzilidir. Allah'ın Rab ismi burada tezahür eder. Bunu 5 Şubat Dolunay'ını anlatırken bahsetmiştik. Hazreti Peygamber'in doğmasıyla da birlikte ki Hazreti İbrahim'in torunudur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu ilk gök, Satürn göğü, ruhsalın maddeye dönüştüğü ilk göktür. O yüzden Satürn bir şeyi yapılandırmak demektir. Ve Hazreti İbrahim'in makamıdır. Hazreti İbrahim de hem peygamberlerin babası hem de Hazreti Peygamber'in dedesi olarak bilinir ve zaten öyledir arkadaşlar. Bu açıdan da hani terbiye eden, bir şeyleri şekillendiren, bozuk bir düzenin düzeltilmesi anlamında Allah'ın Rab ismine denk gelir. Acaba diyorum biz o hani çok büyük bir felaketle uyandığımız o bilmediğimiz çok büyük rahmetlere bir gebe ya da çok büyük bir doğum mu gerçekleşti? Bunları da sizlerin düşünce dünyalarına, ufuklarına bırakıyorum bu videoyla birlikte. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.